Aşrı aşrı memlekete kız vermesinler. Annesinin bir tanesini har görmesinler. Uçan da kuşlara malum oldu, ben annemi özledim. Hem annemi hem babamı, ben köyümü özledim. Uçan da kuşlara malum oldu. Ben
Ay diline sağlık, niye kestin anne ya? Ne güzel söylüyorsun öyle yanık yanık. Vallahi ocakta bir şey unuttuk da o yanıyor zannettim bir an için. Sen gene köyünü mü özledin?
hem de çok özledim Sıdıka. Rüyalarıma giriyor kız hep. O tüp kamyonu geçmese var ya. Rüyamda böyle köyümdeydim. Kırlarda yemyeşil, her taraf mis gibi kokuyor. Papatyalar, çiğdemler açmış. Ben çocukmuşum Sıdıka. Böyle üç kız bostana gitmişiz, bostan suluyormuşuz. Sonra o tüp kamyonu geldi. Zart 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 diye böyle kornasını çala çala teybini de açmış sonuna kadar bostanın içine girdi ya. Rüyamın içine etti. Sıdıka. Gözümü bir açtım. Ne bostan, ne yeşillik, ne kırlar. Gene bu çöp kokan mahallenin içindeyim. Ay bu mahalleye bahar bile gelmiyor kız.
Anne, bahar gelmiyor olabilir ama tüpü insanın ayağına getiriyorlar hiç olmazsa. Ya köyde yaşasaydık tüp için bir sürü uğraşırdık, düşünsene kız anne. Ya böyle olumlu yanlarından bakıp acık iyimser olacaksın. Hem tüpler de artık rengarenk. Ya mesela yeşili var, beyazı var, mavisi var. Böyle çiçek gibiler adeta. İnsana yaşama sevinci veriyorlar. Sonra İpragaz amca var. Ya İpragaz amca kocaman kulakları ve kocaman elleriyle böyle tüketiciye en iyi hizmeti verecek şekilde imal edilmiş bir insandır. Sonra tüp gaz melodilerine gelince onlar da böyle...
Ay Sıdıka ya, aa, senin tüpçüyle aranda bir şey mi var kız?
Aa,
Bana sabah sabah tüpçüyü savunuyorsun. Ha? Tüp bebek misin sen? Ben doğurdum seni. Sabah sabah rüyamın içine etti diyorum.
tamam be anne. Tamam, anlaşıldı. Gurbetlik çökmüş senin içine. Hadi kalk Sinop'a telefon edelim ha. Hasretlik giderirsin hadi. Kalk. Hadi anne.
Aa, telefonla olacak gibi değil Sıdıka.
Kız oralara bir gideyim diyorum. O bahçelere serileyim böyle. O dere kenarında sular falan ince söylesin. Böyle topraklara yayılayım böyle yatayım.
Ay anne toprağın üstüne yatılır mı ya? Ay insanın kulağına karınca kaçar, uğur böcekleri falan dolaşır. Ay.
Aa, bıktım ben bu şehirden. Günümden, canımdan, her şeyimden bıktım kız. Gece oldu mu o maç konvoyları, sarhoş itler, ondan sonra silah atan kavatlar, sabaha karşı arabanın siren alarmları, sesleri, efendim sabahleyin tüp kamyonları, hiç.
İzocamdan bir tane yorgan dikeyim istersen ha anne. Bir de ses geçirmeyen yastık kılıfı işleyeyim. Böyle altına girersin, misler gibi uyursun. Ah! He? Ya anne yeter artık efkarlandım be. Ay ne yapsak bilmem ki. Anne istersen şöyle evin ortasına bir köy atmosferi yapalım ha. Şöyle çiçekleri ortaya çekelim. Bir de radyodan türkü çalan kanal buluruz ha. İstersen ben sana buzağı taklidi de yaparım. Gum gum. He? Böyle Milka ineğiyle yavrusu gibi otururuz mınış mınış. Ay pardon. Farkında olmadan inek dedim sana.
De kız, inek de anneye, buzağı de çocuğum benim. Lafı bile rahatlatıyor kız, köyüm geliyor gözümün önüne Sıdıkacığım.
Ay.
Ayı ayı!
Ulan gündüz vakti sırf fiyaka olsun diye ötürüyor şu ayı olanlar arabaları. Git! Allah'ım ya. Böyle havalı korna gibi basınca millet de bunların arabasına bakıyor.
Kesene!
Allah Allah. Ondan sonra da böyle direksiyona kurulup artistler gibi uçarak geçiyorlar mahallenin içinden. Bak hala kapatmadılar. Ulan madem duymayacaksın nereye taktırıyorsun o alarmı?
Sıdıka, kız ben köyümü özledim türküsü çalan oto alarm var mı acaba?
Ne?
Ha? <laughs> Bizim arabaya taktırsak. Ay hem hiç kimse rahatsız olmaz hem de yani köyünü özleyenin aklına köyü gelir.
Ha, ne güzel, acık kendine gel şöyle. Komikçi komikçi konuş kızımla. Aferin. Neydi o efkar mefkar ya? Ha? Boşuna moralini bozuyorsun anneciğim. Dur kolonya getireyim ben.
Ay kız moral bozulmayacak gibi mi yani? Tüp melodisiyle böyle oto alarmı falan yapıp acayip sesler çıkarıyorlar. Kız kuş sesine hasret kaldım Sıdıka.
Büyük şehrin kedisi de kuşu da onlar işte. Ama hak yemeyelim. Bak evimizin kadrolu kuşu bıcırığı unutuyorsun. Hayvancağız elinden geldiğince ötüyor bak. Al.
Aman Sıdıka, bu kuşun öttüğü mü var Allah aşkına ya? Abin öğretmiş ikide bir Alişen Alişen çık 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 diye ötüp duruyor salak şey. Ay tanımam etmem elin herifi bütün gün adı evimin içinde.
Artık öyle hanımefendi. Böyle muhabbet kuşuna takım sloganı öğretmeyene her iki televoleden birden gelip dövüyorlar. <laughs> Günümüzde artık öyle normal öten ev kuşları moda değil. Ay, kuşların bile bu hayatta yer edinebilmek için bir takım becerilerinin olması gerekiyor.
Bak kendi ağzınla söyledi Sıdıka, bunlar da kuş mu be? Gonca Gül teyzenin kapı zili bunlardan daha iyi ötüyor. Biz arada bir Gonca Gül'le kapı zilini çalıp çalıp efkar dağıtıyoruz.
Ay anne sen ciddi misin?
Tabii. O kapı zili var ya 8 ayrı kuş gibi ötüyor.
Ay böyle kuş sesi çıkartan kapı zilini böyle çalıp çalıp efkarlandığına göre senin durumun bayağı ciddi be anne. Bana bak. Akşamleyin babama şöyle bir film çevirelim de senin 5-10 günlüğüne Sinop'a köye gitmene izin versin ha?
Değil biz. Spielberg gelip film yapacağım dedi, gene izin vermez herif. Akşam biraz çıtlatayım dedim, boğazıma yapışıyordu. Yok, beni bırakamazmış, bensiz yapamazmış, yıllık izine beraber gidecekmişiz falan falan yani.
O zaman Fato'ya yazalım kız anne. Fato'yu görünce yumuşar bakarsın.
Yok kız, ben onlara yazdım. 1,5 ay sonra randevu verdiler.
O zaman gazetelerin Sinop köyü maketi vermelerini beklemekten başka çaremiz kalmadı anne. Gerçi onlar da pek köy havası bulunmaz, biraz uhu kokar ama olsun. Uzaktan bakar bakar avunursun işte.
Kız şu gazetelerin kartonlarından benim kuklamı yapsalar da şu pencerenin önüne koysak, benim yerime babanı kandırsak, ben oradan köye kaçsam gitsem ha? <laughs> Tövbe tövbe.
Oo! Bana bak kız anne, kafan kaçmaya çalışınca ne komiklikler yapıyorsun sen öyle.
Kız ikide bir de komikçilik falan deme anneye Sıdıka. Öf. Sıdıka.
Hı.
Kız bizim lakabımız köyde şekercilerdi biliyor musun?
Aa.
Bana da şekercilerin küçük kızı Safiye derlerdi. Büyük babam şekerciymiş benim köyde.
Demek sen bu yüzden bu kadar tatlısın ha? Size şekerciler diyorlardı köyde. Peki babamgillerin lakabı neydi?
Dedektifler. Babangile de köyde dedektiflerin Zekeriya derlerdi.
<laughs> Ama şimdi komikçilik yaptın anne, kabul et ya. <laughs> Sonra söyleyince kızıyorsun. Ay köy yerinde dedektif ne arasın be? <laughs>
Öyle deme kız. Aa, oğlum inanmıyorsan sen bana akşam baban gelince sor Sıdıka. Tabii. Bak babangilin dedesi Abdülhamit'in sarayında hafiye olarak askerlik yapmış kız. Onun lakabı T O zamandan geliyor. Öyle bir sülale o.
Hey yavrum be! Sülaleye bak. <laughs> Şekercilerle dedektiflerin torunu Sıdıka Saka. <laughs>
Sıdıka. Kız bak bir şey daha söyleyeceğim.
Ha.
Şetaret halanın beyi Ziya eniştegil var ya.
Ha.
Onların da lakabı astronot. Astronot gillerin Ziya derlerdi ona köyde.
Hı?
<laughs> Kız bak şimdi komiklik yaptım ha.
Ne?
Köyde dedektif tamam da astronot ne arasın Sıdıka?
Aman be anne.